Halk arasında göz tansiyonu ve karasu adlarıyla bilinen glokom, milyonlarca insanı etkileyen yaygın bir göz hastalığı. Glokom yani göz tansiyonu tedavi edilmezse görme kaybına neden olur mu? kırk yaşın üstünde görülen bu rahatsızlığın ortaya çıkması nasıl anlaşılır? İşte tüm bu soruların cevaplarını göz hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Ümit Beden veriyor.
Evet efendim, Kendine İyi Bak'ta ikinci bölümdeyiz ve göz, göz hastalıkları uzmanımız Doçent Doktor Ümit Beden stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Gerçekten böyle bütün vücudumuzun tüm organları çok önemli ama tabii ki göz de hayatı gören aslında bu anlamıyla çok daha önemli gibi geliyor.
Kesinlikle. Daha önemli. Katılıyorum size.
Bu noktada e, glokom, e, halk e, dilinde bilinen göz tansiyonu, birbirine benzerlikleri ve farklılıklarıyla glokom nedirle başlayalım hocam.
Tabii ki glokom, e, önce aslında göz tansiyonu tarif etsem iyi olur.
Buyurun.
Göz, gözün göz küresinin bir basıncı vardır.
Evet.
Göz küresinin gergin ve düzgün durması için bir basıncı vardır. Bu basınç fazla olursa bu artmış göz tansiyonudur.
Hı hı.
Göz tansiyonu eğer göze zarar verirse o zaman bu glokomdur. Yani glokom hastalığı göz tansiyonunu göze zarar verdiği anda aldığı isimdir. Zarar vermeden de göz, gözün tansiyonu yüksek olabilir, zararsız olabilir. Tab- tabii ki takip edilmesi gerekir. Zarar veriyorsa artık ona glokom ismini veriyoruz.
Peki hocam belirtileri nelerdir bu anlamda glokomun?
Glokomun aslında ciddi bir belirtisi yok.
Hı hı.
Yani glokom en çok bilinen tabiriyle sinsi bir hastalıktır.
Hı hı.
Glokomu hasta anladığı zaman aslında çok geç oluyor, iş işten geçmiş oluyor. O yüzden glokomun tanısı genellikle bizim diğer sebeplerle yaptığımız göz muayenelerinde ya da düzenli tarama ve takipler sırasında yakaladığımız hastalarda koyabiliyoruz.
Hı hı.
Yani glokom tanısı için hastalar aslında şikayetleri yokken düzenli göz muayeneleri olmaları gerekir.
Aslında e, sıklıkla tavsiye ettiğiniz özellikle göz muayenesi e, ne kadar sürede yapılmalı sorusu da hemen aslında sorulmalı.
Tabii ki glokom için konuşuyorsak eğer kırk yaş üstünden bahsediyorum.
Hı hı.
Risk grubunuza göre, yani risk grubunuz yüksek mi düşük mü, başka bir göz hastalığınız var mı yok mu, buna bağlı olarak değişir.
Hı hı.
Tamamen sağlıklı olduğunuzu kabul ediyorum. kırk kırk beş arası iki muayene, kırk beş elli yaş arası iki muayene ve ondan sonra her sene mutlaka göz muayenesi öneriyoruz.
Hı hı.
Başka hiçbir risk faktörü yoksa tabii ki.
Kimlerde hocam glokom gelişme riski yüksektir, daha fazladır?
Glokom dediğim gibi ileri yaş hastalığıdır. Ne kadar yaşınız fazlaysa riskiniz o kadar fazla.
Hı hı.
Bu birincisi. İkincisi, gözün basıncı ne kadar yüksekse, demin anlattığım şekilde glokom gelişme riski de o kadar yüksektir.
Üçüncüsü de ailesinde glokom hastalığı olan insanların glokom gelişme riski tabii ki daha yüksektir. Irk olarak siyah ırk da yüksek ki bu açıdan şanslı bir toplumuz. Bizde böyle bir şey yok. Ama diğer saydığım risk grupları varsa veya gözün içinde glokoma yol açacak bizim bildiğimiz bazı diğer hastalıklar varsa riskiniz daha yüksek.
Peki hocam teşhisi nasıl konuyor e, bu hastalığın?
Glokom aslında göz tansiyonunun görme sinirini yani optik siniri harap ettiği bir hastalık.
Hı hı.
O yüzden glokomun teşhisini koyarken optik sinir yani görme sinirini incelememiz gerekiyor. En basiti gözün tansiyonunu ölçerek basıncın ne kadar olduğunu karar verebiliyoruz. Ama görme sinirini yani gözün içini, göz bebeğini hatta büyütüp arkaya bakarak görme sinirinin durumunu görerek glokom var mı yok mu o şekilde karar verebiliyoruz. Hı hı. Ve bunu muayene sırasında gördüğümüz belirtilerin yanında bazı tetkiklerle de teyit ediyoruz ki hem daha objektif olsun hem de takipler sırasında bize karşılaştırma imkanı versin.
Evet. Yine göz tansiyonumuzu aslında gidip muayene olarak ya da glokomu e, düzenli göz muayenelerinden sonra anlayabilmemiz mümkün e, bu noktada.
Kesinlikle.
Peki hanımlar, sizlerde hemen sormak istiyorum. Böyle sürekli göz muayenesi yaptırıyor musunuz, nedir? Hemen mikrofonu uzatalım hanımefendiye. Buyurun.
Bende göz tansiyonu var hocam.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Damla verdi. Her sabah birer tane.
Neler yapıyor?
Çok güzel.
Mesela gözde biraz bulanık mı? Nasıl?
Bulanıklık oluyor. İşte gölge geliyor sanki.
Evet.
Tansiyon şüphelendi işte. İki sene o damlayı kullanmam lazım ama ben damlayı beş aydan beri kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz.
Siz kullanmıyorsunuz.
Bıraktım.
Kişi...
Neden bıraktınız?
Ne bileyim, üşendim.
Üşendiniz.
<laughs>
Ya çok açık bir itiraf işte.
Aslında çok çok önemli bir nokta.
Üşendim hocam.
Bu konuya zaten değinecektim.
Her sabah.
Evet.
Aslında glokomun tedavisi çok diğer hastalıklardan farklı. Şimdi birincisi hastanın şikayeti yok.
Hı hı.
Değil mi? Yani damlatsa da damlatmasa da bir şikayeti yok. İkincisi ilacı kullandığında bir fayda fark etmiyor.
Hı hı.
Değil mi? Damlattığınızda bir şey iyileşmiyor. Bulanık görüyorsanız gene bulanık görüyorsunuz. O yüzden e, yıllarca da kullanacaksınız.
Evet.
Hep kullanacaksınız bu ilacı. En az belki devam edecek. Şimdi bu durumda
Belki de daha fazla.
Kontrola geleceğim.
şikayetiniz yok. Damla kullanınca da faydası yok. E, hep de kullanacağım ve ben bunu niye kullanayım? İlk akla gelen soru bu. Onda evet bir, bir süre sonra da e, tabii ki bırakıyorsunuz.
Ne yazık ki evet, bu yanlış bir düşünce ama.
Çünkü bırakınca da bir zararını görmüyorsunuz.
Hı hı.
Aslında zararını uzun dönemde görüyorsunuz. Ee, siz değil de doktorunuz görüyor onu. Siz gördüğünüzde o iş çok geçmiş oluyor. Yani geri dönüşü yok ondan sonra. Şimdi sizi korkutmayayım ama. <laughs> Kesinlikle yani eğer doktorunuz tedavi vermişse onu
Yani
Evet.
asla aksatmayacaksınız.
İki sene.
Evet.
düzenli olarak, yani bir başlangıç itibariyle şu anda ekran başında sevgili izleyenlerimiz de aynı şekilde bana zor geliyor, üşeniyorum ya da e, devam etmek istemiyorum, bir faydasını görmediğim dediği anda hayır, bekleyeceğiz.
Düzenli kullanmak gerekiyor. Kesinlikle. Evet.
Sonuna kadar süresi uzun da olsa bu uygulamayı, tedaviyi gerçekleştireceğiz.
Evet. Kesinlikle. Doktorunuz eğer bir glokom ilacını başlamışsa demektir ki görme sinirinde bir hasar tespit etti.
Hı hı. Evet.
Bu hasarı da genellikle tetkiklere bakarak tespit etti.
Şimdi orada kağıt üzerinde objektif bir hasar belirtisi varken, yani siz ben iyi görüyorum diye bunu yok sayamazsınız. Ve o hasar göz içi basıncının yüksek kalmasıyla mutlaka ilerler. Ve ilerlediği zaman sizin görmenizi bozacak seviyeye geldiği zaman görme sinirinin yüzde doksanını öldürmüş oluyor.
Yani görme kaybına bir yerde doğru ilerliyor.
Görme kaybı ilerliyor zaten. Az sonra o resimleri verebilirsek göreceksiniz ama hı hı. görme kaybı sizin baktığınız yerde ilerlemiyor. Düz bakarken gene net görüyorsunuz ama kenarlardan daralmaya başlıyor.
Evet.
Hı hı.
Gölge.
O yüzden siz onu fark etmiyorsunuz. Baktığınız yeri gene görüyorsunuz ama bir süre sonra darala darala bir süre sonra dürbün gibi oluyor. Çok dar oluyor. O anda fark edebilirsiniz ama o zaman görme sinirinin yüzde doksan beşi gitmiş oluyor. Ve maalesef de geri dönüşü yok. Hastalığın en büyük kötülüğü burada. Eğer glokom nedeniyle görme siniri hasar görüyorsa, o sinirler ölüyorsa onun geri dönüşü yok. Yani evin içinde bir yangına benzetin. Bir sürekli bir, bir şeyler yanıyor. Söndürdüğünüz anda ne kadarını kurtardıysanız. Yani yananların geri gelme şansı yok. Tıpkı onun gibi.
<laughs> Hocam damlaya devam etsem.
O yüzden siz devamlı lütfen de, te,
Devam etmenizde fayda var.
Teşekkür ederim.
tedavinize ve damlanıza devam edin. Ekran başındaki sevgili izleyenlerimiz için de aynı şeyi söyleyelim.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Ee, peki düzenli muayenenin önemi tabii ki son derece önemli ama bu konuda neler söyleyeceksiniz hocam?
Evet. Şöyle bir şey var. Göz muayeneleri çok farklı sebeplerle yapılır. Gözlük için gittiniz diyelim. Zaten işte dediniz ya bulanık görüyorum, uçuşmalar var. Aslında bunların glokomla ilgisi yok. Bunlar doktora gitmeniz için bir sebep olmuş. Bir gözlük kusurunuz var, miyopsunuz veya uçuşmalar var, başka bir sorun var. Muayene sırasında glokom tesadüfen yakalanır. Fakat göz muayenesini ne için yapıyorsanız ona göre derinleştirirsiniz tetkikleri ve muayeneyi. Glokom düşünüyorsanız glokoma yönelik detaylı tetkikler yaparsınız. Düşünmüyorsanız, ne bileyim şaşılık, retina muayenesi yapıyorsanız o yönde tetkiklerinizi derinleştirirsiniz. O yönde bir şeyler düşünüyorsanız eğer. O yüzden muayene oldum demek glokom açısından detaylı değerlendirildim anlamına gelmiyor. Bu yanılgıyı da herhalde üstüne bas, basa basa söylemek lazım. Hastalar gittik, görüldük. Demek ki bir şey yok. Her şeye bakıldı ama her şey glokom için bakılmadı belki.
Bakılmadı, evet.
Evet, belki de tansiyon tesadüfi o gün düşük olabilir. Tansiyon çünkü hep sabit olmaz, dalgalanır.
Hı hı.
Normalin altında bulundu. Muayenede çok bir şey göze çarpmadı, belki bakılmadı. Glokom için detaylı tetkik yapılmadı veya doktor acaba glokom var mı diye düşünüp detaylı bakmadı. O gün belki sarı noktaya baktı, şaşılığına baktı, retinasına, belki başka bir şeye baktı.
Ama bunu soralım hocam, değil mi? Biz de yani e, glokom olup olmadığını muayene olduğumuzda düzenli olarak hekimimize sormalıyız, göz doktorumuza.
Kesinlikle aslında hastanın sorması o konuda çok iyi. Bende göz tansiyonu var mı? Bu cümle çok kritik. Çünkü o zaman hastanın başka hastalıkları varsa bile, yani doktor arkadaşlar evet ona yönelmiş olsa bile durup glokom açısından da bir değerlendirip bir bakıp göz gezdirip ha evet ya var veya yok veya şunları yapsak iyi olur şeklinde bir yönlendirme olabilir.
Ortaya çıkabiliyor. Hı hı.
Ki genelde bunlara gerek kalmıyor ama bilmesi gereken tek şey göze bakılmış olması.
glokom açısından detaylı değerlendirilmiş olduğu anlamına gelmez.
Kesinlikle. Şimdi hep tansiyonumuz deriz ama bir de tabii göz tansiyonu var. Şimdi göz tansiyonumuzun normal değeri kaçtır hocam?
Evet.
Ne kadar bilmemiz gerekir? Bu normalin üzerinde veya altında.
Kesinlikle. Gözün basıncını ve şeklini korumak için ortalama toplumdaki tespit edilen basınç on üç on altı milimetre civarında.
Hı hı.
altı milimetre civarının altına düşerse düşük basınç olur. Yani göz küresi için bu düzgün bir göz küresiyle bağdaşmaz.
Şimdi on üç, bir daha tekrar edelim hocam.
Bunu görmüyoruz. Ortalaması on üç on altıdır.
on üç on altı.
Ama on da olabilir, on sekiz de olabilir. Ortalamaları söylüyorum.
Evet.
on milimetre civarı düşük, panik yapmaya gerek yok. Yani göz tansiyonu durduk yere düşmez. Ciddi başka bir sorun yoksa. on sekiz oldu mu yine panik yapmaya gerek yok. Ama belki de düzenli takipte olmak gerekir. yirmi olduğu zaman tetkikler yapmak gerekir. yirmi dört olduğu zaman sıkı takip yapmak gerekir. Eğer otuzsa e, tedavi vermek gerekir. Fakat on sekiz milimetre civarı olan bir hastanın tedavi ihtiyacı yirmi dört milimetreden farklı olabilir. Şöyle ki, gözü hasarlıysa on sekiz fazladır bizim için.
Hı hı.
on beş isteriz. Gözü çok iyiyse ve korneası kalınsa yirmi dörde bile to- tolerans gösterebiliriz. Yani her hastanın aslında göz içi basıncı için güvenli üst limiti vardır ve bu limit hastanın göz muayene bulgularına göre karar verilir.
Hı hı.
Benim tansiyonum on sekiz, sorun yok, öyle bir şey yok. Düşük basınçlı glokomlar da var. Basınç düşük ama gözde zarar var. Veya benim tansiyonum yirmi beş, eyvah panik öldüm. Hayır, tansiyon yirmi beş olup hiç gözünde hasar olmayan hastalar da var.
Hı hı.
O yüzden sadece basınç her şey değil. Çok önemli bir şey ama her şey değil. Beraberinde görme sinirinin durumu, görüntüsü ve o tetkik sonuçları en yönlendirici şeyler aslında.
Tabii bu arada değil mi hanımlar, özellikle gittiğimiz zaman, e, muayene olduğumuz zaman e, göz içerisinde göz tansiyonumuzu sormak değil mi, glokom açısından da önemli ve tedavilerinde.
Kesinlikle.
Peki hocam, körlüğe neden olur mu e, glokom?
E, maalesef olur. Glokom tedavi edilmezse e, sonuç körlük. Çünkü göz içi basıncı göze zarar veriyorsa zaman içerisinde bu zarar durmaz.
Hı hı.
Basınç yüksek kaldığı sürece devam eder. Ve bu zarar nedir? Arkadaki görme sinirinin hücreleri ölüyordur teker teker.
Hocam buna devam edeceğiz ama kendine iyi bak, kısa bir araya gidiyor efendim.
Tabii ki.